Yani
Kim?
Emine Hanım beni geriyor çünkü haksızlıktı
dünün hırsını
Şimdi bir
yani.
anlatıyor.
saniye. 4 puanı sen alsan sen de gerilirsin.
Evet, aynen öyle.
Onu söyleyeyim.
Ay Allah korusun.
O yemekler dörtlük değildi. Kesinlikle katılmıyorum.
Kesinlikle. Benim bir eksik menüm
Ben
Ben biraz duyguların
yoktu Zuhal Hanım.
hijyeni çok şeydi.
devreye girdiğini düşünüyorum.
Ya o konuda haklı tabii ki.
Senin puanını, objektifliğini bence konuşulanlar, yaşananlar ya da senin aldığın puanlar bence etkiledi. Bana göre 4 olmamalıydı asla. Hatta 3 diyorsun, daha da korkunç, daha da facia.
Evet yani olmaz.
Yani Zuhal Hanım hijyen...
Üçlük ya da dörtlük değildi.
Ama hijyen, saç, efendime söyleyeyim tabaklardan istenmeyen yabancı şeylerin, cisimlerin çıkması tabii ki nahoş, yaşanmaması lazım. Haklısın, ekrandasınız, güzel görünmek istiyorsun. Zaten çok güzelsin, zaten çok hoşsun.
Evet, evet. Teşekkür ederim.
Saçlarını da yani en azından servis yaparken bir kelepçe toka, çünkü gerçekten salatanın içindeydi. Ben ödüm koptu birinden de çıkacak diye sizin namınıza. Ya da tabii ki kendim için de endişeleniyorum da.
Şöyle, Emine Hanım'ın tabağından çıkan kıla bana ait olduğuna dair bir şey de yok açıkçası.
O da ayrı. Onu dün de söyledim.
Çünkü ne sosa bulaşmıştı ne de enginarın üzerinden çıktı.
Belki de senden de düşmüş olabilir.
Hayır ama bakın ben
Tabağın kenarındaydı.
Başka birinden de olabilir.
orada size söylüyorum.
Kıl sosla batmamış bile.
Hayır bakın ben size söylüyorum. Ben konuşma esnasında bölmek istemedim Zuhal Hanım.
İşte bilemiyoruz.
Evet bekledim.
Hayatım
Ondan sonra söyledim.
bunun bir tespit edebileceğimiz herhangi bir şeyi, kriteri yok ki. Aa onun ya da onun diyelim.
Tabii.
Tabii ki senin masan, senin tabağın tabii ki
Evet.
Ama sonrasında
sana mal edilecek. Fakat senin de mesela benimki kötü bir şey değildi diyorsun. Senin de tabağından plastik bir şey çıktı yemeğin içinden. Yani onu şimdi öbürü kıldı da öbürü plastik diye ondan bir şey olmaz diyemeyiz ki. Yabancı herhangi bir şey çıkmaması lazım.
ya tabii ki ama Büşra Hanım sonrasında hiç bizi kale almadı.
Tabii ki.
Hepimiz söyledik masada arkadaşlar. Siz de söylediniz yani saçlarını toplamasını.
Evet, evet.
Hiçbir servisine söylemedi.
Ben Oğuzhan Bey'in ya da Serdem Bey'in bana saçını topla tarzı bir şey söylediğini duymadım.
Siz rahatsız olmadınız mı arkadaşlar? Saçını salık salık böyle salatanın içinde
Oldunuz mu siz?
Yani ben öyle çok rahatsız olmadım ama siz bayağı bir bileğinlikle gelmişsiniz.
gelmesinden.
Kesinlikle.
Bileğlenip gelmek değil bakın.
Yani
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 şöyle,
aşırı bileğinip gelmişsiniz.
saçı salatanın içinde böyle açık bir şey. Çok mu zordu?
Salata nerede? Saçım salatanın nerede
Ama
Sen şimdi
içerisinde pardon.
servis hazırlarken buradan
servis yapıyordun ya, onu gördü.
Tamam da ben onu zaten dikkat ettim
baktığımızda gözüküyor.
Ha böyle eğilerek
Zuhal Hanım.
Hayır.
ben de
koyuyorsunuz, onu diyor herhalde.
Ama Zuhal Hanım da gördü.
tedirgindim açıkçası.
Efendim?
Gördünüz.
Tedirgindim ben açıkçası.
Sen de tedirgindin.
Evet.
Anladım.
Tedirginliğiniz boşa çıktı.
Allah'tan bir şey olmadı. Olabilirdi tabii ki. Mutfak deyince ah çorbalar geldi.
Bitti şu an.
Çok teşekkürler. Bitti şöyle.
Ya.
Kimseye İngilizce konuşturamadılar.
Ah, evet.
Pek de konuşturamayacaklar.
Almanca bir giriş yapmak istedi kendisi. Dün konuşturamadın
Asla da
Ben
hocalara.
konuşturamayacaklar.
sürprizlerle doluyumdur.
Kendini tebrik ediyorum o konuda.
Öyle mi?
Tabii ki.
Evet, İngilizce konuşmak istemediler. Tabii ki mecbur değiller.
İstemediler.
Ama bugün Dilek ne kadar güzel. Ruja izin verdi, aynaya, ekmeğe.
Evet. Çok
Evet.
Çok hoş.
nezaketli bir davranıştı.
Şimdi İngilizce
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
rica ederim. İngilizce konuşmamamızın sebebi çekinmemiz değil. Burada biz değerlendirecek kimse olmaması.
Yalnız bu ruj olayı pek hoş bir şey değil masada bence.
Hoş değil, gerçekten hoş değil bence.
Siz nasıl
Neden hoş
Çok
müsaade
değil?
Neydi bu
ettiniz?
gereksiz
Bir dakika
şimdi yani?
mesela.
Oğuzhan Bey, neden hoş değil? Neden?
Ya siz kendi evinizde de masanıza koyup da ruj bırakıyor musunuz?
Sizi rahatsız eden ne? Masamda değil ama gittiğim yemeklerde yanımda rujumu çıkartıp sürüyorum.
Peki bak kendin söylüyorsun masamda değilsin.
Sizin eşiniz yanınızda hiç mi sizin makyaj tazelemiyor?
Pardon.
Hayır canım öyle saçmalık mı olurmuş ya?
Hiç size bir şey yapmıyor.
Davet masasına çıkar da ruj mu sürdürürüm ben kadına?
Düğün çorbası gibi.
Evet sürülür. Neden sürülmesin?
Olur mu öyle şey ya? Bak kendin diyorsun kendi masamda, bak diyorsun ki kendi masamda zaten kullanmıyorum, gittiğim zaman kullanıyorum.
O sizin tercihiniz. O sizin ataerkil düşünceniz. Bilemiyorum. Bu sizin masanız, bu sizin masanız mı?
Hayır bak siz kendiniz söylediniz.
Bu sizin masanız mı?
Emine Hanım bu masada birlikte oturuyoruz.
Bak anlatamadım.
Bir davet masası,
Tamam da
Siz ne
farkında mısın?
bu Onu ilgilendirmiyor.
dediniz?
Dilek Hanım, bugünün ev sahibi Dilek Hanım.
Neden ilgilendirmiyor? Ben o ruju orada görmek zorunda değilim mesela.
Bakın bugünün ev sahibi Dilek Hanım ve o ilgilendiriyor. O kabul etti.
Pardon
Kendimi oraya koydum.
Hayır, bu masada ben oturuyorsam, ben de oturuyorsam beni rahatsız ediyorsa beni de ilgilendiriyor.
Aynı anda konuşmayalım.
ben bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Dün...
Ben sizin dudağınıza sürdüğünüz şeyi görmek zorunda değilim.
Neden?
Mecbur değilim ya dudaklarına bakmaya.
Olabilir. Bakma o zaman.
Git o zaman lavaboya yap.
Dudaklarına bakmaya mı?
Bakma, bu kadar rahatsız oluyorsanız
Ama
Bir küçük tabak
masada oturmayın.
öyle saçmalık olurmuş. Nerede görülmüş böyle bir şey ya? Ruj sürecek masada.
Burada görülmüş. Birazdan göreceksiniz, merak etmeyin.
Vallahi hiç görmediği hevesim yok, açık konuşayım yani.
O sizin probleminiz. Bana bakmayı verirsiniz, olur biter.
Hiç de hoşnut ol. Bana göre saygısızca bir davranış olur.
Emine Hanım bayağı taşırarak sürmüşsünüz. O ruju kaç kere kullanıyorsunuz acaba?
Aynen, seviyorum. Çok çok seviyorum.
Çok sık alıyorsunuzdur herhalde.
Aynen.
Bayağı taşırarak sürmüşsünüz de.
Tabii tabii, çok sık alıyorum. Her hafta ruj alıyorum.
Menü nasıl Büşra?
Menü biraz bana basit geldi açıkçası. Yani hem kolat böreğiyle birlikte yufka, baklava yufkasıyla
Çok mersi.
Bu arada sizin dünkü
falan hani bayağı yağlı gelecek diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bakalım. O ne?
Bu arada
ekmeğin aynısını biz markette bulduk.
Pardon. Aa!
Olabilir. Aynısı değil
Alman
ben söylemiştim
ama.
ekmeği.
arkadaşlar.
Aynısı değil efendim o.
İsterseniz servis edebilirim.
Yok artık gel çorbaya başlayalım bence.
Bence de başlayalım.
Bence de.
Hadi bakalım Dilek de gelsin ki yemeğimize başlayalım. Eline sağlık diyelim bugünkü yarışmacımıza.
Bunlar afiyetler olsun.
Afiyet olsun yarışmacılarımıza da.
Ay bu da tuzsuz.
Tuz var orada, ekebilirsiniz. Ben çok tuzlu yemek yapmam.
Ama olması gerekiyor biraz.
Tamam, ekebilirsiniz.
Öyle değil yani. Yemeğin içerisinde bir yaparken tuz biraz.
Ektim canım, ektim ama bu kadar. Çünkü fazlası tansiyon çıkarıyor ya.
Tamam ama tuzsuz yani şu an.
Hatırladın mı?
Şu an tuzsuz.
Hatırladın mı Serdemciğim?
Hatırladım, çok da kaygan.
Kaygan mı?
Hı hı.
Ne?
Bilmiyorum, bir şey kayıyor bunun içinde.
Çorba. Bir şey mi kayıyor?
Kayıyor.
Evet.
İçinde arpa şehriyesi var.
Şehriyeler şişmiş ya. Biraz beklemiş.
Yani çorba böyle olur. Bekleme de. Yeni yap.
Hani niye?
Şehriyeler şişmiş ama.
Neden bu şehriye?
Neden?
Ay pardon, neden bu çorba?
Çünkü en sevdiğim çorba ve en güzel saraylarda da yapılan çorbalardan biridir.
Öyle mi?
Düğün çorbası denir ama içine et konur.
Ay saray saray saray. Niye hakikaten bir şöyle bir kaftan giymediniz?
Hayır, ben size bir şey yapıyorum, mizah. Saray saray dediniz ya.
Bir ironi var orada sanki ince.
Ha.
Hani anlayana derler ama bilemedim.
Anlıyorum zaten.
Evet. Nasıl buldun Serdem çorbayı? Tuzsuz dedin. Onu duyduk.
Vallahi beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim. Kusura bakmayın.
Aa.
Serdemciğim yemedin ki.
Nasıl?
Bir kaşık içti, bir kaşık.
2 kaşık içtim.
Hayır, bir kaşık ucundan içtin.
Aa.
Ucundan azıcık olmaz öyle.
Çok da güzel olmuş çorba.
Birazcık iç.
Aa.
İç.
Çok da güzel olmuş. Ekmeğini de batır bence biraz, hazır getirmişim.
Hadi batırayım bari sizin
Hadi batır. O
Hadi.
için.
sırada ben Büşra'ydım. Sen yeterince içtin herhalde.
Yani şöyle.
Evet içtim ben Zuhal Hanım.
Sen batır bir kaşık daha tat, sonra sana döneceğim.
Şöyle çorbanın kıvamı güzel ama içerisindeki şehriyeler dediğim gibi şişmiş. Yani tam şey değil.
Özelliği o Büşra'cığım.
Yok, beklemeseydi ya da biraz daha sonra yapsaydınız bu kadar şişmezdi.
Hiç beklemedim.
Bir de bu üzerine döktüğünüz baharatlar bana az geldi açıkçası. Tuz da yok evet çorbada ama rahatsız edecek derecede değil. Sadece baharatları daha az geldi bana.
Baharat yok çorbada.
Terbiyesi daha doğru.
Nane var herhalde.
Nane var
Evet.
Sadece
sadece.
Biraz
nane
Nane var.
da
Yakıldı.
Ne gibi bir baharat bekliyordun?
Yağla döküp dökmediniz mi? Yakıp.
Döktüm tabii ki içinde.
Yani baharatla yağı mı karıştırıp yakıp döktünüz?
Baharat yok Büşra'cığım yoğurt çorbasına. Nane yakıyorsun tereyağında.
Ne baharat olabilir ki? Nane olur, tuz olur.
Tuz sonradan ekiliyor çorbaya.
Mesela ne bekliyordun?
Yok, baharattan kastım zaten katılan baharatlar.
Ektim.
Yani farklı bir baharat beklediğim için değil.
Nane, sadece nane. Nane.
Ama biraz daha olabilirdi diye düşünüyorum.
Ha, nanesi mi az diyorsun?
Hı hı, evet.
Yok, tam ölçüsünde.
Ama şey değil yani, rahatsız edecek derecede değil.
Tam ölçüsünde.
Değil. Oğuzhan ne düşünüyor acaba?
Şimdi bizim Hatay yöresinde tuzlu yoğurtla yaparlar bu çorbayı.
Evet, çok güzel.
Çok da lezzetli olur. Ben öyle bir şey bekledim açıkçası.
Evet.
Acaba <laughs> dedim bir hevesle.
Ha.
Kıvamı güzel. Yalnız biraz arpa şehriyesi fazla. Bu biraz daha az olabilirdi diye düşünüyorum.
Öyle ölçüsü. O zaman da az olurdu.
Yok yani bu biraz pilava dönmüş ya.
Abi her şeyi.
Yok, dönmemiş.
Hani yani <laughs> biraz daha az olsaydı daha iyi olurdu.
Dönmemiş.
Ama kıvamı, lezzeti yani tam tuzsuz.
Bir yorum yapmayalım o zaman hiç.
Sonuçta çorba tuz ekilebilir buna.
Hı.
Nanesi bence gayet normal. Sadece nane ve yağ dökülür zaten bunun. Ekstra bir şey dökülmez.
Başka bir baharat dökülmez.
Birazcık böyle yoğurt.
Başka tuz,
Biraz daha renk
Pul biber de atılabilirdi
nane yok.
verebilirdi yani.
biraz.
Getireyim mi nane?
Genelde bu tarz
Var.
Yok yok.
çorbalarda nane ve üstüne yağ yakarlar.
Ne kadar relaksınız.
O
Evet, ben de onu.
Ne kadar relaksınız.
şekilde yapılır.
Evet.
Çorbanız güzel. Hoşuma gitti. Dediğim gibi bir tek
Afiyet olsun.
Peki.
sadece dediğim gibi arpa şehriyesi biraz daha az olsaydı daha lezzetli olurdu diye düşünüyorum.
Tamam, afiyetler olsun. Tamamdır.
Evet. Emine ne diyecek bakalım?
Tuzu evet biraz az az çok arkadaşlarla aynı fikirdeyim.
Az, evet.
Yani bana da arpa şehriyeleri biraz fazla geldi. Hani bir tık daha az olabilir. Çünkü şiştiği için o kaşıkta da çoğalıyor. Hani şişiyor.
İşte ben ölçüyle yaptığım için yani
Birazcık daha az olsa daha güzel olabilirdi.
tamam, afiyetler olsun.
Biraz da bir ekşilik de olsa, bilmiyorum benim ağız tadım.
Olmaz. Çorbada, yoğurt çorbasında ekşilik olmaz.
Ama yoğurdun bir ekşisi gelir ya.
Ama her şey olmaz yani.
Ne kadar yoğurt koydun?
Yoğurdun bir ekşisi olur. Ay ona olmaz, buna olur.
1,5 su bardağı ölçüsü o.
1,5 su bardağı.
Yani anlamıyorum.
Yani kupa daha doğrusu.
Ama o dediğin ekşilik aslında dediğim gibi bizim Hatay usulü tuzlu yoğurtla çıkardı.
Ayrıca içinde, çok özür dilerim, kemik ilik suyu da var, et suyu.
Tamam, olması lazım. Yani pişmeyle, kıvamla ilgili bir problem yok. Okey, yani şehriyesi bana normal geldi.
Et suyu da var içinde, kemik ilik suyu.
Benim sadece beğenmediğim olay tuzsuz oluşu
Dilek
Tamam.
ve böyle birazcık mayhoş olması gerekirdi diye düşünüyorum.
Peki, tamamdır.
çorba kasesi yok muydu Dilek Hanım?
Ben bilhassa bunları seçtim.
Niye?
Görsel olarak hoşuma gitti. Hep kase, hep kase. Çorba tabağı bu da.
Hani çorba ya, çorba kasesi şeklinde.
Çorba tabağı bu. Bu çorba tabağı. Kasede biz evde içmiyoruz.
Yani alttaki tabaktan daha büyük durması.
<laughs> Yok, güzel bu. Hoş.
Bilemedim.
Tabak gözüme hoş göründü. O yüzden seçtim.
Savunmalar şahane.
Bugün Dilek Hanım
O kadar eğlendim ki anlatamam.
Sakinleştirici.
sinirlerini aldırıp gelmiş buraya.
Yok, ben sinirlerim öğretmenlikten alınmış zaten.
Evet tabii canım, yıllarca öğretmenlik.
Yoksa dayanabilir misin? Mümkün mü yani?
Tabii tabii. Çelik gibi sinir lazım. Sinir. Efendim?
Ben şimdi fikrimde için bir Zerrin Özer gibi konuşuyorsunuz şu an.
Ay benim benzemediğim ünlü kalmadı, farkında mısınız?
Öyle mi? Banu Alkan, Zerrin Özer.
Yakında Zuhal Topal olur muyum?
<laughs>
Çok istiyorum.
Mümkün değil.
Olamam değil mi? Yok, onun için daha zaman lazım.
Ya Allah'ım ya. Estağfurullah. Aa, tövbe tövbe. Evet, böyle mi vereyim Dilek?
Afiyetler olsun.
Şöyle şu ikisi yeter.
Böyle alayım aslında, evet.
Böyle. Eline sağlık.
Arpa şehriye yoğurt çorbası tuzsuz, Tadı yoktu. Biraz ekşilik olması gerekiyordu. Arpalar içerisinde çok kayganlaşmış, çok pişmişti. Pişme kıvamını beğendim gibi ama tadını beğenmedim.
Çorbası fena değildi ama Dilek Hanım'ın emeğe puan vermediği için kendisi tada puan veriyor. Tadı da çok aşırı iyiydi, çok iyiydi, mükemmeldi diyemem. Normal seviyedeydi.
Menü nasıl Emine?
Zuhal Hanım acaba börek için kullandığı yufkayı hazır mı almış, kendimi...
Ne için?
Pardon, ne için?
Aha da yakaladı.
İki öğün müydü?
Alabilir miyim?
Tabii.
Üç öğün mü?
Hepsini birden alayım.
5 öğülü.
Emineciğim hepsini birden alayım.
Börek.
Evet, börek diye Serdem Bey.
Ya insanların aksanlarıyla bir
Hanımefendi börek denilir.
Evet.
dalga
Aksan değil ama başka
Börek.
geçmeyelim ama.
bir şey.
Aksan değil, dalga geçmiyorum.
Yani ajda diyen de var, ajda diyen de var, börek diyen de var.
Ajda denmez zaten canım.
Hayır yanlış ama diyen var.
Denmez zaten.
İşte dememek lazım. Tabii ki olabilir.
Ya arkadaş dil
Olabilir.
Börek.
bilimci
Yani onu
Böreğin neyini soruyordun?
olmadığı için.
hazır yufkamı kullanmış, kendisi mi açtı?
Ne demişti? Kolot peynirli.
Peynirli. Baklava.
Bak.
Otlama baklava böreği
Otlu,
Otlu baklava böreği.
dediğine göre baklava yufkasından.
Baklava yufkası.
Bence baklava yufkası hazırdır o.
Tabii ki.
otlu baklava böreği.
Ot yiyeceğiz bugün.
Ot.
Ot mu?
Hı hı.
Ot ne otu?
Dün de yulaftı.
Dün yulaf yedik, bugün ot.
Biraz sonra görürsünüz.
Bu arada dünkü tatlının fitliğini nereden aldığını merak ediyorduk. Yulafını kullanmış.
Evet, yulafını kullandım zaten.
Ve tereyağlı, bisküvili, <laughs> beyaz çikolatalı muhteşem.
Sonra yulaflı bisküvi.
Gerçekten çok güzeldi. İnanın ben cheesecake yerine onu tercih ederim. Bakacağım zaten nasıl yaptığına, tarifine. Fit değil. Fitliğini bir geçelim.
<laughs> Şöyle
Keşke olaydı. Keşke fit olaydı da öyle.
daha fit şekilde de yapılabilir, sorun değil.
Ya ben de diyorum ki bu tadı bu kadar nasıl güzel yakalamış ya fit yaparak dedim. Bak dedim tereyağı koymamış. 2 kaşık tereyağı var. Alt tabanına yulaf. Yulafın içi bisküvi de var orada. Şeker, beyaz çikolata var ama.
Çikolata.
Hayır, bisküvi
Ama şöyle düşünün Zuhal
Bak
koymuş
Hanım, yani
çok güzel.
yulafa.
herhangi bir tatlı.
Orası tartışmaya kapalı. Ben hiçbir yarışmacıya katılmıyorum. Vallahi çok güzel. Kameralar kapandı. Ne dedim? Niye boşu boşuna kötülediniz dedim.
Afiyet olsun.
Evet, dediniz.
Ama gerçekten de çok güzeldi. O ayrı.
Hakkını ver ama arkadaşlar bence hakkını vermedi, özellikle Emine Hanım.
Bence de ya tatlı efsane.
Ne yapayım, bir tatlıya mı puan verseydim? Ben
Verseydiniz Emine Hanım.
Tatlının puanını verseydi.
yo, verecek puanı yoktu. Beğenmedim zaten.
Ben sadece sizin emeğinize puan verdim ama. İnsanlık bende kalsın, boş verin.
O emeğe bile az yani.
Boş verin, boş verin.
Kesinlikle değil. Evet, sizde kalsın.
Lahmacununuza bakın siz.
Evet, bakıyorum.
Fındık lahmacununuza.
Aynen, fındık küçük.